Gel. Gel gel gel. Gel gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi? He? Gidelim mi? He? Gidelim mi lan? Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar e, bahçemizdeyiz. E, geldik. Şimdi köpeklerimizin hepsi yani bağlı olanlar acaba beni mi alacak diye bir umutları var. Hepsini alma imkanımız yok. Ama illaki bugün biraz bir şeyler yapacağız. Buralarda yani uzak bir yere gitmeyeceğiz. Şimdi biraz önce hoşuma gitmeyen arabayla yanaşır yanaşmaz ee, Samuray cadının tüm kafasını ağzına aldı. Hatta biraz da yaraladı. Cadalozun. Cadaloz arkadaşlar gördüğünüz gibi hafiften de biraz bir şeyler çıkartmış. Güzel bir şekilde bağıttırdı bizim cadalozu. Değil mi kızım? Ama ona alıştırmamız lazım değil mi? Ben bir gidelim yanına. Eğer buna kızarsan seni öldürürüm. Kızım. Ayıp, ayıp. Çekil. Çekil. Eşek seni. Eşek seni. Dur, dur. Heh. Sana ne oluyor? Aferin. Bak böyle şeyler yapma. Küçük bilmez, büyük bilmez. Nasılsın sen lan? Arkadaşlar biraz stres yapıyor galiba. Bu ne yapıyor? Ben bunu da bilmiyorum da. Bu da tuhaf bir şey yapıyor. Hı? Dur, dur, dur. Gel ben buraya gel. Cadaloz. Cadaloz. Abim burada bak, abim burada. Arkadaşlar Mary'yi güzel görmüyor. Mary'yi halsiz görüyorum.
Bunu da şimdi birazdan şey yiyip yemediğini bir Ömer arkadaşa sorarım. Yemeklerini yiyip yemediğini bunun. Çünkü sabah yemeğini şey verdi, Ömer verdi. Arkadaşlar aralarında çok kötü boğuşuyorlar bunlar. Yani ölümüne kavga ediyorlar. Şunlar gibi. Ama samurayın yanına yavru yaklaştığında ben çekinmeye başladım. Allah var ya. Ha, ver. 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 Çek onu çek. Ver. Gel buraya. Bak. Aferin oğlum. Dur. Aferin oğlum. Aferin samuray. Arkadaşlar bunu niye yapıyorum? Yavrulara saldırdığını gördüm biraz önce. Biraz alışsın diye. Benim yanımda. Şimdi ben tımarı getireceğim. Bir de tarih onu. Hayır, çek.
Dur. Dur. Hayır. Dur. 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 Dur oğlum dur. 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 Dur bacayı dur. Dur oğlum. Dur. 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 Dur ya. Dur. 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 Stres yapma. Stres yapma. Dur. Hayır. Çek seni. Yat şöyle. Oğlum. Oğlan. Dur. Üstüm başım. Dur lan dur, ne yapıyorsun? Oy, oy, oy. Manyak mısın oğlum? Olmaz. Olmaz. Dur, toplarım onları, bekle. Çık lan. Çık çık çık. Çık seni. Zorla dayak yiyeceğim bundan. Bak şuraya gel. Dur. Maşallah. Bunları topluyor ya.
Bakalım. Sen nereye götürüyorsun onu? Hadi. Gel. Dur. Dur. Epey oldun ama. Dur. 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 Kuyruğunu yap. Gel. Kuyruğunu yapacağım kuyruğunu. Dur. Arkadaşlar, çok kişinin başına gelen bir şey hatırlattı bana. Köpeğiniz size bir mesela sevmediği bir şey yaptınız. Bir önce kuyruğu mesela. Kuyruğunu kolay kolay zaten erkek köpekler sevmez ellenmesini. Orada döner, elinizi kapar arkadaşlar. Eğer ki siz orada birazcık çekingen davranırsanız e, bu demektir ki o üstünlüğünü az da olsa size kabullendirmiş demektir. Ondan sonra bu e, tabii gitgide daha da e, ciddi şekilde diş göstermeye başlar. Sonunda hakimiyet ona geçer. Ondan sonra e, laf dinletemezsiniz. Onun için arkadaşlar Yaptı onu. Elinizi kaptı. Zaten ısırmaz. Sadece sizi korkutmak amaçlı yapıyor. Siz devam edersiniz. Siz onu iplemediğini gösterirsiniz. Sonra bu iş böyle devam eder. Baktınız birazcık canınızı yaktı. Sonra eşek dersiniz. Sanki hiç iplemiyormuş gibi bir kızarsın. Yaptığının yanlış olduğunu hatırlatırsın. Aynı devam edersiniz. Bunu bir antiparantez gibi belirttim. Çünkü mesela biz Zaza bizde yetişmedi arkadaşlar. Zaza e, e, tamamen yani e, şey kendine buyruk, biz ondan çekiniyoruz. Yani bizim burada yetişmiş olsaydı bizim illaki sözümüz geçerdi. Arkadaşlar bu şekilde bizim bahçede durumlarımız. Şeyi göstereyim. Bunlar arkadaşlar tarıyorum. O şeyine göre, kabalığına göre. Bu genelde enikler için arkadaşlar kullandığımız. Gel bakalım gel. Gel sana bir deneyeyim bakalım gel. Dedalos. Abi bir deneyelim bak. Dedalos gel bakalım. Gel. Gel seni. Gel buraya. Gel diyorum. Gel. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Arkadaşlar, Dedaloslardan çıkan bunlar. Şimdi arkadaşlar bunda fazla uğraşmak istemiyorum çünkü küçük yavrular zaten vücudunu bayağı bir tahriş etmiş. Devamlı oynuyorlar. Oynadıkça bunun şeyine zarar veriyorlar. Onun için fazla tahriş etmek istemiyorum derisini. Şimdi şurada. Arkadaşlar ben de köpekleri ufak ufak biraz tarayayım. Her zaman dediğim gibi abone olmayan arkadaşlara söyleyeyim arkadaşlar. Bak geç yapmayın. Mutlaka abone olalım. Ee, like atmayı, yorumda bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.